Herkese merhaba, Aylin'in Becerikli Elleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size fanus süsleme göstereceğim arkadaşlar. E, neler, neler ihtiyacımız var? Şöyle görmüş olduğunuz gibi evinizde neler varsa tabii onları kullanabilirsiniz. Ben de böyle şeyler var. Bunları kullanacağım süslemek için. Ama önce ne yapıyorum? E, şöyle bir bakın ipimiz var. E, jüt ip, biraz kalın bir jüt ip. Yani bu ince bir jüt ip değil. Tutkala ihtiyacımız var. Tutkalımızı da hemen ilave edelim. Hemen başlayayım ki video çok uzun olmasın. E, silikon tabancamın ihtiyacım var ama onu ne yapacağım? Hemen sadece tutuşturmak için, böyle tutturmak için, tutuşturmak için diyorum. Şöyle yapıştırıyorum. Bu birazcık kalın bir ip olduğu için rahat dönmez diye, rahat tutmaz diye daha doğrusu e, bunu kullandım. Silikonu kullandım. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle yakın çekim de yapıyorum ki daha rahat göresiniz diye. Fanusumun etrafını böyle tutkallıyorum. Bir yandan da ipine tutkal yediriyorum. Bu şekilde etrafını döneceğim. Sizin de evinizde böyle fanusunuz varsa, kullanmadığınız cam eşyalar falan varsa onları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Gerçi ben bunu kullanıyordum ama sadece e, şimdi ne yapacağım? Hasır ip yapacağım. Yani böyle jüt ipten dekor vereceğim sadece. Kendim böyle deniz kumu falan almıştım. E, denize gittiğim zaman yazın. E, onların içine işte bu göstermiş olduğum aksesuarları yerleştirmiştim. Kendimce böyle e, evde dekorasyon yapıyorum kendi evime. Sizlere de bir şekilde tavsiye ederim. Eğlenceli oluyor böyle bir şeylerle uğraşmak. Yani daha doğrusu benim için gayet eğlenceli oluyor. Şu iç kısmını içeri almaya çalışıyorum ama neyse, bu şey biraz kalın olduğu için ip içine girmiyor ama daha ince iplerde içine kıvırabiliyorum gayet kolay bir şekilde. Bir yandan da ne yapıyorum? İpimi de tutkallıyorum. Ben biraz böyle etrafından dolanayım. Sonra yine size döneyim.
Şimdi ben fanusumu bu kadar yapacağım. Çünkü altına bir şeyler koyacağım için onlar görünsün diye sadece üst kısmını böyle iple doladım, dekor yaptım. Ama siz sadece alt kısmını da e, iple dolandırıp süsleyebilirsiniz. O sizin zevkinize bağlı. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi burası benim başlangıç noktamdı. Bitiş noktamı da tekrar aynı yerde yapıyorum ki ve iki yerde arkada kalsın istiyorum. Yani orayı da yine şöyle tutkalla yaptıktan sonra kesiyorum. Evet. Şimdi ne yapacağım? Ee, birazcık kurumasını bekleyeceğim. Silikon ilk etapta yapışıyor ama sonrasında tutkal koyduğunuz zaman şöyle yumuşayabiliyor. O yüzden burayı tekrardan elinizde bir düzeltin. Aralık kalmasın. Aralık kalmaması için, çünkü yukarıdan aşağı geldiğimiz için iplerimizi şöyle yukarıdan aşağıya şekillendirin. Bu şekilde yapın düzeltmek için. Çok yukarı mesela ip doladıkça yukarı çıkıyor şey ipler. Fanusun ağzına doğru yukarı çıkabilir. O zaman ne yapın? Şöyle şöyle aşağıya doğru kaydırın. İpiniz mesela şey, benim burada bir tane ipim şey oldu. E, düğüm vardı, onu kestim. Alt sırada o toparlayacaktır. Alt sıraya geldiğiniz zaman o bakın şurada bir yer var. İp birleşme yeri. Tabii düğüm falan yapmıyorum. Sadece ağız ağza veriyorum. E, orası biraz açık kaldı ama tutkal kuruyunca birazcık belli olabilir. Oraya yine bir formül uydurabilirim. Evet. Fanusumuz şimdi hazır. Ne yapıyorum ben şimdi fanusum on beş yirmi dakika beklesin. Biraz kurusun tutkalımız. Elimiz tutkal olacaktır. Ne yapıyoruz? Islak bir bezimizle elimizi arada böyle bir siliyoruz. Tutkallarımız elimizden çıksın. Yoksa bu üstte de, iplerin üstünde de e, tutkal izi böyle olacaktır. Onları da oluşmaması için elimizi arada temizliyoruz.
Evet, sonra bezimizde ne yapıyoruz? Bu tutkallı olan yerlerimizi siliyoruz ıslak bezle. Islanınca çıkıyor zaten. Onu hiç dert etmeyin. Evet, şimdi ne yapıyorum ben? Güzelce e, kurumasını bekliyorum. Bu şekilde fanusumuzu temizleriz. Tutkaldan arındırabilirsiniz. İplere fazla zarar vermeden, tutkal kurumadan da bu şekilde temizlik yapabilirsiniz. Bezinizi yıkayın yıkayın, temizleyin. Eğer böyle ipinizin yani tutkalınızın çabuk kurumasını istiyorsanız fön makinesiyle de kurutabilirsiniz. Şöyle fönleyebilirsiniz. Bu şekilde kurur. Ben şu anda öyle yapacağım. Hani videomu hava karardığı için videom gecikmesin diye bu şekilde yapacağım. Şimdi fönlüyorum ben. Fönlerken mesela aralık görürseniz şöyle elinizle yaklaştırın ki o aralıklarda hani kurudukça belli oluyor. Hani tutkal çok beyazken fazla fark edilmeyebilir. Ama aralık gördüğünüz zaman ne yapın? Onu elinizle şöyle yaklaştırın. Evet, şeyim kurudu. Güzelce iplerimiz kurudu. Tutkalımız kurudu. Yani e, Polisa'nın tutkalını kullanıyorum. Ben siz istediğiniz markayı alabilirsiniz. Onu da göstermek istiyorum. Evet, şimdi ne yapıyorum? Şimdi e, fanusumun dibine deniz kenarından topladığım, yazın deniz kenarından topladığım kumlarımı güzelce yerleştiriyorum. Yani siz isterseniz hobi marketlerden yani beyaz kum da alabilirsiniz. Ama ben elimden geldiği kadar az masraflı e, şeyler yapmak istiyorum kendime. Şimdi evimde böyle bir şey vardı. E, şekil diyelim, hani bahçıvan korkuluk gibi bir şey. Onu şöyle bir yerleştiriyorum. Şöyle kozalaklar bulmuştum. Onları da yine boyadım. Yani şöyle gelişi güzel. Böyle fanusumun dibine bunları yerleştireceğim aslında. Yine böyle deniz kenarından bulduğum taş var. Onu da yerleştireceğim. İstediğiniz gibi siz de yerleşim yapabilirsiniz.
Evet, bakın. Gayet güzel oldu. Elinizde ne var ne yok hepsini bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Deniz kenarından taş mı buldunuz, kaya mı buldunuz, küçük küçük yoldan böyle kozalaklar mı buldunuz? Alın götürün evinize. Sonra ne yapın? Sonra onları bu şekilde değerlendirin. Düşme. Dur şuraya bakayım. Yani şöyle içinde göstereyim size. Bu şekilde. Evet. Fanusumuz hazır. Siz de evinizdeki sıkıldığınız eşyaları değerlendirmek isterseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Beni izlemeye devam edin. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bir sonraki proje videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma lütfen ücretsiz abone olmayı unutmayınız.